Yeni eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrenci evleri kurulmaya başladı. Öğrenciler sıfır eşyayı hayal bile edemezken pandemiyle artmaya başlayan ikinci el eşya fiyatları yüksek enflasyonla birleşince el yakar hale geldi. Arel Medya olarak son durumu spotçulara sorduk.
Yani pandemiden sonra her şey allak bullak oldu Türkiye genelinde. Dış dünyayı bilmiyoruz da ve o gün bugündür kiralarımızı dahi ödeyemiyoruz. O duruma düştük. Eskiden insanlar ikinci el eşyasını satardı, eşya bulabilirdi. Şimdi onu da bulamıyoruz. Çünkü adam zaten ekonomiyle, hayat şartlarıyla uğraşıyor. Bir de yenilemenin peşinde değil yani gidip gücü yok almaya. O almayınca ikinci el eşyayı dahi bulamıyoruz. Öyle şaşırmışız yani ne yapacağımızı bilmiyoruz.
20 milyardan aşağı bir tane buzdolabı yok. Ona yansıyan fiyatlar bizlere de yansıdı. Bizde de nereden baksan 2,5-3'ten aşağı bir buzdolabı yok artık. Çamaşır makineleri de aynı. 1,5 milyona artık hiçbir şey bulmak mümkün değil. Tabii ki bu gelenleri de zorluyor. Bizim de satışımızı zorluyor. Yani bayağı yüksek fiyatlarımız artık. Herkes de yüksek.
Şöyle söyleyeyim. Bir kamyon mal alırdım. 5.000-6.000 lira tutardı beyaz eşya. Geçen gün bir kamyon mal 28.000 lira geldi. Aradaki korkunç uçurumu siz şey yapın. Ve satamıyoruz yani.
Bu artık bu bölgede öğrenci de kalmadı. Çünkü evlerin fiyatları fahiş fiyatta olduğu için bu bölgede öğrenci de kalmadı. Şu anda yani şunu desem de size, öğrenci buraya geliyor mu? Gelemiyor. Her sene biz öğrenciye hazırlık yapardık ama bu sene öğrenciye hazırlık hazırlık diye bir şey yok. Çünkü öğrenci kalmadı bu bölgede.
Yani en acil ihtiyacı olanlara buzdolabı, çamaşır makinesi, gardırop, yatak, baza. En aciliyeti bu. Masaydı, sehpaydı, televizyonda onları en son ya olacak ya olmayacak. Bulaşık makinesi hiç olmayacak belki. Kabataslak size söyleyeyim. Yani o kadar ikinci el olarak alırsa şöyle söyleyeyim 5, 7, 8 milyarı yine bulur. İki, ama 4 parça saydım. En acil olarak alabilecekleri. Onun dışındakiler evi tamamlamaya kalkarsa 15 ile 18 milyarı bulur. İkinci el olarak, sıfır içinde olmadan.
Ya ortalama fiyatlardan 5.000 liraya da bir ev kuruluyor. Ama biraz daha temize getirmiş 8-9 civarında.
Geçen yıl şu gördüğünüz bir buzdolabı. Şu anda yanılmıyorsam piyasa değeri 18-20 milyar arası bir şey. Bizde geçen sene bunlar 1000, en fazla 1200 civarıydı. Şu anda 4'ten aşağı değil bu buzdolaplar. Yani en düşük buzdolabı 1750'den başlıyor eski tip dolaplar. 5000 liraya kadar çıkan ikinci elde dolaplar var. Kiracılar eşyalarını mecbur satmak zorunda kalıyor. Biz de fazla satış yapamadığımız için bakın buraya olduğu gibi dolu dolu duruyor eşyalar. Haber yapıyorlar ikinci el spotlarda satışlar böyle coştu, arttı. Yok öyle bir şey. İnsanlarda alım gücü yok çünkü.